Eyvallah.
Nasıl geçti süreç? Ee,
Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, bir hafta önce aday adaylığımızı açıkladık. Ee, gece gündüz demeden bütün teşkilatlarımızı gezdik, dolaştık. Ee, zaten teşkilatın içerisindeydik, hiç ayrımız olmuş değil ama milletvekili aday adayı olarak gezmek tabii daha farklı oluyor.
evet.
Ee, bugün de inşallah temayül yoklaması yapılacak. Ee, bu temayül yoklamasının öncelikle partimize, bütün teşkilatımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Başkanım önceden size gelirlerdi. Otururdunuz, dinlerdiniz. Şimdi siz gittiniz, anlattınız. Değişen ne? Orada olmakla aday olmak arasındaki fark.
Yani tabii e, ev sahibi olmak, bir de misafir olmak gibi e, bir konu ama e, biz teşkilatın içerisindeyiz. Yani hiç bizim için fark etmez. Biz aday olsak da devamında ne şartlar ne getirirse bile biz bu teşkilatla beraber olacağız. Yine gideceğiz, yine geleceğiz, hasbihal olacağız. Sonuçta makamlar e, kalıcı değil, makam durur. Üstündeki insanlar gelip ve geçer. Önemli olan e, o makamda olduğun süre içerisinde güzel eserler bırakabiliyorsan, güzel hizmetlere imza atabiliyorsan ve bu değerli aziz milletin hizmetkarı olabiliyorsan ne mutlu bizlere diyorum.
Başkan Trabzon'da hedefi altı sıfır koydu. Fakat Trabzon e, dört milletvekilinden yedi Haziran'da Süleyman Bey'le Kasım'da bir Kasım'da beş milletvekiline çıkmıştı. Sonra tekrar dörde düştü. Sizin için hedef ne? Sahada ne görüyorsunuz?
Tabii e, bizim e, hedefimiz altı sıfır.
Evet.
E, çalışma yapıldıktan sonra ki bu yapılacağına kesinlikle inanıyorum.
Altılı masa altı sıfırı için sizi heyecanlandırıyor mu?
Ben alt, altılı masadan heyecan diye hiçbir şey ne gördüm ne duydum yani. Kendileri heyecan da veremedi. İzlemekte bile insan bıkıyor, sıkılıyor ama nihayetinde e, bizim işimiz millete hizmet etmektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve bizim yaptıklarımızın karşılığı gerçekten altı sıfır bile Trabzon'da yetmez ama altı konduğu için altı sıfır diyeceğiz. Hedefimiz altı sıfır inşallah. Çünkü e, bizim Trabzon'un her bir bölgesi şantiyeye dönmüş, ilçelerde inanılmaz bir yatırımlar var ve güçlü bir mücadele yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunlar devam edecek inşallah. Hedefimiz tabii ki altı sıfırdır.
Başkanım of e, kendi tabiriyle ayrı bir cumhuriyet.
Estağfurullah. Ofta
Yani espriyle söylüyoruz tabii. Kendine nazır bazı özellikleri var, bazı kişilikleri var, bazı huyları var diyelim. Ama her dönem ya bakanı ya vekili mutlaka olmuş. E bu dönemde oradan ciddi bir talep var. Fakat birinci sıra nedense e, son dönemlerde oflu bir e, oflu bakanlara Şey yapılıyor, hani ayrılıyor, rezerve ediliyor, bozuluyor. Bu durum sizi demoralize ediyor mu?
Şimdi e, tabii Of öncelikle Trabzon'umuzun şirin bir ilçesi. E, kesinlikle bir e, ayrıcalığı yoktur. Ama e, Trabzon'un insanı olduğu gibi Of'un insanı da çalışkandır, mücadelecidir. Ve e, bundan dolayı da e, Trabzon her şeyi hak ediyor, Of da hak ediyor. Bütün ilçelerimiz hak ediyor. Nihayetinde e, birinci sıra ben artık bu çalışmalar sonucunda belli olacak. Ben e, arkadaşlarımız diyor işte burada üç tane bakan var e, nihayetinde Trabzon'da ama Oflu'du bunlar birinci sıra. Ben o işlere çok takılmam. Bazen şöyle bir espri yapıyorum. Biz Şampiyonlar Ligi'yle uğraşıyoruz diyorum. Yani e, içerisinden çıkmak önemli. Biz e, Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bize ne görev verilirse bu mücadeleyi yapacağız. Ve Trabzon'da, Of'ta, bütün ilçelerimizde güçlü bir oy alacağımıza inanıyorum.
Başkanım, liste biri siz de istediniz.
Tabii ben e, ilk müracaatı ben ettiğim için e, az önce bahsettiniz ya Of'tan, ben de bir adım önde olayım dedim.
İlk müracaat edersiniz.
E, tabii arkadaşlar bu bir nasip işi. Allah'ın nasibi yani. Nasip olmadan hiçbir şey olmaz. Bakarsın bir de olabiliriz, hiç olmayabiliriz de yani. Bu farklı bir şey ama nihayetinde ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Bir de olsak, altı da olsak, hiç de olmasak biz partimizin, teşkilatımızın emrindeyiz.
Son soru, e, bazı aday adaylarından bazıları dörtte olursam, beşte olursam, altıda olursam istifa ederim, seçilemeyecek yerde olursam istifa ederim şeklinde e, söylemlerini sahada duyuyoruz. Sizce bu doğru mu? Yani birilerinin bir yerlerde, listelerde belli sözleri var mı? Alınmış sözleri olmalı mı? Ya da buna tamamen teşkilat, taban ve genel merkez mi karar verir?
Ben e, kesinlikle e, şu sırada olurum, olmasam istifa ederim diyen her kimse, bilmiyorum hangi partiden olursa olsun, kesinlikle e, onun müracaat etmesi bile yanlış bir hatadır.
Evet.
Böyle bir şey söz konusu olamaz. Siyasette pazarlık yapamazsın.
Evet.
Nihayetinde büyüklerim, bak bugün burada niye toplandık? Bir temayül yoklaması yapılacak. Bu milletvekili aday adaylığın sürecin ilk ayağı.
Evet.
Onun için biz e, şurada burada olmak gibi bir lükse talip olamayız. Ha, gönül ister ki herkes bir yerde olmak ama sonuçta yetmiş sekiz tane aday adayımız var. Bunların altı tanesi listeye girecek olduğu için biz öyle bir şeyi kesinlikle kabul etmiyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah hakkınızda hayırlısını nasip etsin. Nasip ederse zaten önümüzde on dört Mayıs'a kadar bir süreç var. Gerçekten e, Trabzon yerelinde muhalefetin güçlü isimleri var. Yapılan anketlerde e, biz şahidiz. Gazeteci olarak objektif olmak gerekirse e, hem Sayın e, Ahmet Kaya'nın hem Hüseyin Örs'ün ciddi bir albenisi oldu şehirde.
Herhalde yeniden adaylıkları söz konusu. E, ciddi e, şekilde sahada ter dökeceksiniz. Ama siz üç dönem ilçe başkanlığı yaptınız ve en zor dönemlerde bu görevleri en zor isimlerle yaptınız. Onun için sahada zorlanacağınızı çok tahmin etmiyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet.